Koronavirüs nedeniyle oluşan turizmdeki belirsizliğe son noktayı koyan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un yaptığı açıklamalar turizmcileri sevindirdi. Mayıs ayının sonuna doğru turizm sezonunun açılabileceğini ifade eden Bakan Ersoy, turizmcileri heyecanlandırdı. Bodrum Turizmciler Derneği Genel Sekreteri otuz yıllık turizmci Orhan Kavala, Bakan Ersoy'un yaptığı açıklamanın turizmcileri heyecanlandırdığını ifade ederek, bakanımızın yaptığı açıklamalar turizmcilerin yani bizlerin gönlüne su serpmiştir dedi.
Turizm Bakanımızın bugün televizyonda yapmış olduğu röportajdaki açıklamaları e, turizm sektörü olarak bizlerin gönlüne su serpmiştir. Kapıları aralamıştır. E, verilen tarihler e, her ne kadar biraz gecikmiş olsa dahi e, Mayıs sonunda ve Haziran başında şeklinde sektörün en azından yerli turizm olarak bir e, çaba ve çalışma içerisine girebileceği ümidinin verilmesi, sektörün gerçekten bugünlerde e, duymayı istediği en önemli mesajlardan bir tanesidir. Sektör de bu konuda elinden gelen bütün gayreti gösterecektir. Bundan ben eminim. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, hem gelen misafirlerin iyi bir tatil yapmasını hem de sağlıklarını koruyabilmeleri açısından gerekli her türlü tedbiri alacaktır.
Bodrum Profesyonel Otelciler Derneği Başkanı Serdar Karcıoğlu, Bakan Ersoy'un açıklamalarının turizmcileri rahatlattığını belirterek, bakanımız gündeme getirdiği sertifika konusunda biz dernek olarak bir aydır üzerinde çalışıyoruz şeklinde konuştu.
Sayın Bakan'ın gündeme getirdiği sertifika konusunda yaklaşık bir aydır biz Boyut dernek olarak çok önemli çalışmalarımızın olduğunu da bu vesileyle burada belirtmek istiyor ve açıklıyorum. Evet, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Öncelikle bunu tespit etmemiz gerekiyor. Bu çerçevede her şey normale döndüğü dediğimiz anda bile seyahatler post koronada değerlendirilecek ve belki çok uzun seneler insanların psikolojileri seyahatlerinde bu konuda çok daha fazla önlem almış tesislere doğru yönelt, yönelecekler ve buraya doğru yöneltilmelerini sağlayacaklar. İşte tam da bu noktada tesislerin alacakları önlemler ile verecekleri güven duygusu tercih edilmelerine neden olacak. Bunun için e, ben devletlerin çok da fazla kanunlarla, genelgelerle bir zorlama e, getirebileceğini düşünmüyorum. Bu tesislerin kendi inisiyatifleriyle gelişecek bir e, durum olacak. Ama tabii ki bir Turizm e, Bakanlığı'nın bu kriterleri belirlemiş olması ve bunları açıklamış olmasında son derece önemli e, görüyorum. Şimdi bu noktada, tam da bu noktada e, Dediğimiz gibi tesislerin alacakları önlemler ile verecekleri güven duygusunun tercih edilmelerine neden olmaları e, noktasında post koronada, yani tüm ülkeler yarışa sıfır noktasından start alacakları için, ki bunu bizim ülkemiz için olağanüstü bir şans olarak görüyorum. İşte bu noktada Sayın Bakan'ın bahsettiği sertifika olayı bir kriterler manzumesi olacak ve buna bir isim verilecek ise bizim yaptığımız çalışmada biz buna bakanlığın yeşil anahtar uygulamasının devamı niteliğinde de olacak şekilde yeşil nokta konulmasını öneriyoruz. Tıpkı mavi bayrak gibi turist seçeneği tesisin yeşil nokta taşıdığını görünce gönül rahatlığıyla o tesisi tercih edebilecek.
Turizmci Erdem Başarır, Bakan Ersoy'un açıklamalarına çok sevindiğini söyleyerek Covid on dokuz salgını birçok sektörü ve ekonomimizi çok kötü etkiledi dedi.
İçinde bulunduğumuz Covid on dokuz salgını tüm sektörleri ve ekonomimizi kuşkusuz kötü etkiledi. Turizm ise en çok etkilenen sektörlerin başında geliyor maalesef. Sayın Turizm Bakanımızın bugün yapmış olduğu açıklamalar hepimizi umutlandırdı. Sürecin uzaması sezonun hiç açılmamasıyla eşdeğer olacaktır. Bizim beklentimiz gelecek bayram ile birlikte misafirlerimizi ağırlamaya başlamak. Bakanımızın da bu doğrultuda yapmış olduğu açıklama ile gereken tüm önlemleri alarak sezonun açılmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Gerekli olan önlemler alınırsa hem sektör can, can kazanmış olacak hem de toplum olarak no, beklediğimiz normalleşme sürecine ulaşmış olacağız. Yaz tatili için evde kalmaya devam edelim. Biz turizmciler, e, misafirlerimizi, misafirlerimiz için tüm önlemleri alarak misafirlerimizi bekliyoruz.
Turizmci Fatih Can Ekşi ise bakanımızın açıklaması sektörün beklentileri yönünde iyi niyetli bir yaklaşım diye konuştu.
Sayın Bakanımızın açıklamaları gayet tabii ki sektörün beklentileri doğrultusunda iyi niyetli bir yaklaşım. Umarım e, Sayın Bakanımızın söylediği gibi normalleşme yavaş yavaş Mayıs sonu itibariyle başlar. E, fakat bu normalleşme aynı zamanda insanların psikolojisinin de seyahat edebilir, tatili düşünebilecek e, seviyede olup olmayacağı konusunda çok emin değilim. E, öncelikli olarak tabii ki iç pazarla başlayacak e, ve öyle devam edecektir. Fakat e, son açıklamalarda özellikle Rusya'dan gelen haberler e, Temmuz ayının da e, uçuşlar için çok mümkün olmayacağı e, görüntüsünü vermekte. E, umarım her şey Sayın Bakanımızın ifade ettiği şekliyle e, Mayıs sonu, Haziran başı, Haziran ortası gibi normalleşir ve kayıp bir sezon olmasından ziyade e, evet yarım bir sezon ama e, zararın çok büyük olmadığı ya da zarar edilmeyen bir sezon şeklinde bunu bu sezonda bu şekilde kabul ederek e, işlerimize, çalışmamıza başlayabiliriz. Teşekkür ederim.